Anlayacağımı biliyorum Alfa. No problem.
Vay Keyo.
Hadi bakalım, let's go.
Sıfırları birleri sal üstlerine koca adam.
Tarabya'da villası, cafcaflı arabası. Her gün barlarda gezer. otuz bir yaşındayım Ege. Ejder Vandal bende var da. Abi atılmıyor tek tek ya. Sprey de, sprey de zorluyor.
I wall here to push and then you pop flash and smoke.
Smoke on B.
Be pushing, be careful.
Sesi
Here, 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 inside.
Bomba!
Don't pick, bro.
Careful main. Both main.
Both, both, both.
One B.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Thanks, bro.
Uçuralım şunları.
Allah Allah. Ya oğlum Almanca mı? Türkçe yaz. Esra güle güle. Hayırlı olsun Egeciğim. La sakin olun, tamam, adam Türk. Siz bir kalp kalp konfet atın krallar.
Bomba!
No, teleport.
Çanta yolda.
What are you doing? Abi Cypher aşırı salak ya. Herif ikidir aynı taktiği yapıyor ya, biliyor musun? Cypher gitmese alacağız herifleri.
One mid.
One more. İnşallah inşallah.
Bir düşman kaldı.
Well, last is arcade.
İyi Allah'tan Jett iyi oynuyor ya, kötü değil. Nice shot.
İşte seni küçük sıçan.
Türk oğlum adam zaten biliyor Türk olduğunu. Rahat olun da. Arkadaşlar sizlerden ricam konfeti ve kalp atmanız. Rica ediyorum sizden. Müsait olanlar konfeti ve kalp atsın abi. En sevdiğim skin bak bu.
I put a smoke.
Aferin. Ege sen çok sallıyorsun ya. Vallahi var ya.
Reload. No, but I told you no.
Close with the shotgun.
But
Don't pick bro.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike A'da düştü.
Return K O return bro.
but Jett, why?
What?
I told you I put wall here and we pop flash, we go main, and you go again, Sans, without call.
Because I thought it was you and K O. Calm down, bro.
No, but call call it, bro. <laughs> I don't know, it's not difficult.
Okay, calm down.
Şşş.
Bir düşman kaldı.
Yes be. Bomba.
Vice A.
Daha da kalmadı. Biliyoruz bu işi.
I wasn't.
Alabilirsiniz de sen çok şey sallıyorsun gibi geliyor bana Ege.
I think I call it.
Aynen Reis'e de turuncu takacağım. Doğru diyorsun da Alfa.
Yeah, I mean, I, I'm not perfect, but just call it.
Yeah, yeah. No, no, no. My bad.
No, no.
Ama bilmiyorum. Yok. Valo'da diyeyim. Bak bak Valo'da diyeyim. Şeyde ee, Fatih'im. P U B G Mobile'da. Yok abi B M W aldı. iPhone on altı aldı. Aynen Lokma yine unuttuk onu ya.
Bomba!
I'm flashing.
Bomba dostum yolda.
Jett here.
There, there, there.
You are alone, you are alone.
I'm gonna bubble them. I
I haven't faced off. I haven't faced off.
They with my trap.
Görüyor musun Arbor'u?
have full pot.
Ooh.
One close here.
I'm gonna ult.
Ciao. Ultim çanta yolda. Çanta Bay bay. Oh, ben utandım yani.
H K M fan hoş geldin kardeşim.
Kimse arıza yapmadı.
Gavur değilim, Müslümanım.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
<laughs> Dereceli de kırk yedi kill arkadaşlar rekorum. Neon tıklatamaz. Firavun'un var P U B G'de. Helal sana Mesu be. Eyvallah Lokma, sağ ol.
I don't wall now. No contact.
Hadi bakayım. Ultim hazır.
Look, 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 look.
Neon here. Yoru here. Yoru connected. Ramp, be careful ramp.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Tertemiz.
Aleykümselam Tamer Güney, hoş geldin kardeşim. Asil karambitim yok kanka. Abi T V'yi hiç sevmiyorum, tutturamıyorum o diye. Yapacak bir şey yok oğlum ya. Arkadaşlar kalp konfeti atabilir miyiz rica etsem be? Hoş geldiniz. Rank Diamond Yusuf.
Ah!
Öldü ya, Harbor öldü.
Yeah, yeah, four there, four there, four there.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Lobby, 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 lobby.
B three.
Don't pick bro, don't pick.
Behind, behind.
Ananın atamadım lan.
Bir düşman kaldı.
Nice shot.
Good job.
Bu ateş gücüne yetişemezler.
Abi küfür etmesen ailemle izliyorum da.
Sıkıntı yok.
<laughs> Severek izliyor musunuz kardeşim beni? Rank ekli zaten. Ünlem rank yaz çıkar. Son Türk. P U B G'ye dadandım bu ara kardeşim. Hala diyeyim ya, aynen. Bu aralar çok oynamıyorum. Bomba falan güzel vurmuş ya. İyi iyi. Wait me.
Çekilin yolumdan. Orada.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Nasıl lan?
Çanta yolda.
Kör atası tuttu it oğlu itin ya. Kör atası tuttu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıkıntı yok Lokma, no problem. Aynen öyle son Türk vallahi kral. Çok acayip sıkıntı ya. P U B G yayını açıyorum Tamer. Daha demin P U B G'deydim de çıktım kardeşim, sıkıldım ya. T T Lu aleykümselam, hoş geldin. P U B G rankım da Diamond kanka. Diamond dört. Diamond'da takılıyoruz zaten hep. Sen baksana. Bilerek bilerek uçtum ya. İkinci körü atacağını tahmin etmedim. Nereden bileyim Dog'un ikinci körü de tuttuğunu. <coughs> Ege yılların Valo oyuncusuyuz. Normal kardeşim daha iyi oynamamız.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Sıradaki gel.
Sağ ol. Çanta yolda. Biri indi. Bomba dostum yolda. Bomba! Savunan başlangıcında
Ya. Caç caç.
Bir düşman kaldı.
Hayırlı olsun. Yüküm kalmadı.
Vursayın niye bir short? <laughs> Olabilir. Aynen lokma. A- Azat Reis hoş geldin kardeşim. İyi sağ ol. Sen nasılsın? Main'in de main'im Reis kanka. Aleykümselam. Arkadaşlar ünlem çekiliş yazıp çekilişe katılabilirsiniz bu arada. Siteye benim referansımla üye olup çekilişe katılabilirsiniz. Aleykümselam Muhammed, hoş geldin. Aynen Rüzgar öyle valla. Bakarım ya. Arkadaşlar abone olanlar, takip olan, takip edenler hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, hoş geldiniz. Eyvallah Azat Reis, sağ olasın kardeşim, hoş geldin.
Please, I can give you the ult.
Ünlem çekiliş yazıp Onso Shop'ta yaptığım çekilişe siteye üye olarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Melike Karaduman, aleykümselam, hoş geldin. Azat Reis sağ ol takibin için kardeşim. iki yüz lira veriyoruz site bakiyesi arkadaşlar. beş kişiye toplamda bin lira.
Bomba! Çanta yolda.
Aptalın beklediği yere bak. Ya şurada cover almazsın. Şu bak şurası şurada. One tower. Tower tower be careful.
Ayakta kalan son.
Adamı el aldı. Timing yedim aynen öyle.
Bomba
Çevrim şartı var mı ki? Yok kanka yok. Çevrim şartı falan yok.
Geç ya.
<laughs> Sen babam on üç on dörtte buraya geliyor, ona bakıyorum ondan çıktım yayın. Sıkıntı yok. En büyük falan hoş geldin. Melike Karaduman aleykümselam hoş geldin kardeşim.
Var mı bana alan?
En az bir lira atılıyor alfa. Vallahi yapacak bir şey yok Azat Reis. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Aynı anda Kick ve YouTube'da iki yerde de yayındayız vallahi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Nasıl lan? Şu anlık P U B G geçmiyorum. Yeni geldim daha şeye. Vallahi yeni geldim. Çekiliş salı günü, salı günü akşam dokuzda belli olacak arkadaşlar. Kiva hoş geldin kardeşim. Teşekkür ederim takibin için. Çok sağ ol. En sevdiğim karakter Reis arkadaşlar aynen. beş üyelik attı biri. Kim attı beş üyelik? Üyelik atamazlar ki oğlum. Nasıl atacaklar? Üyelik falan atamazlar şu an bana. Yarın da yayın var Muhammed Kaya. Sıkıntı yok.
Sonra da acı çekti.
En büyük Fener. Ben katıl üyeliği yapacağım. YouTube'da orada arkadaş ekleme şeyi olacak. Oo, son Türk çıkmaz mı? Ama ben yabancı server oynuyorum kanka.
Wait, Kaja main.
Vasel yirmi dokuz takipçi sağ ol kardeşim, hoş geldin. Aleykümselam kral, hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok sağ ol, çok teşekkürler. Kral tek oynuyorum be. Vallahi çok sağ ol Vasel.
Uh, smoke. To play so.
Five. I'm gonna take orb.
Yabancı tabii daha iyi canım.
Site's clear.
No one on side.
Bomba dostum yolda.
Ha sik. Yana sıktım ya. Don't pick bro, don't pick.
Bir düşman kaldı.
Nice shot. Barış C'yi biliyorum kardeşim. Tanımıyorum ama biliyorum. Sadece biliyorum yani.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Görüşürüz Azor. Kendine iyi bak kardeşim benim. Saat saat beşten sonra oluyor genelde arkadaşlar yayınlar. Abi seni P U B G'de gelin Ghost'ta kardeşim, sıkıntı yok.
Fazla param var, haberiniz olsun.
Dün de ghostladın, sonra gördün değil mi dünyanın kaç blok olduğunu.
Var mı bana alan?
Adamlarda jet yok. dört kişiler, biz adamlara el veriyorduk az kalsın. Aynen biliyorum biliyorum Razor. İzleyeceğim akşam maçı. Azat, P U B G Mobile oynuyorum kardeşim. Yeni gelenler, Kick'tekiler. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Wait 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 wait.
I can ult this round.
Jett, let's go bro. One tower.
Maybe tower.
Gelir en üç kişiden bak beni vurur şimdi, bak izle. Arka geliyor olabilir mi bu? Ulan onu da vurmuşum. mister Kat Kati hoş geldin kardeşim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yeni gelen arkadaşlar, takip edenler, abone olanlar hepinize çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz krallar. Hepiniz baş tacısınız. Fenerliyim, ben de Fenerliyim. Hatice Alan Talha hoş geldin kardeşim. Kayseri'de yaşıyorum şu an.
Pavyoncu Timur hoş geldin. L- V P veremiyorum arkadaşlar, sağ olun. V P yerine ünlem çekiliş yazın.
Uh, you want to take for here and
Çekilişe katılın arkadaşlar. Kati sağ ol takip için kardeşim, hoş geldin. Çekilişe katılın arkadaşlar. Çekilişe katılıp kazanabilirsiniz. beş kişiye iki yüz lira site bakiyesi veriyorum on sıra Shop'tan. Lakers sen misin? <laughs> Hoş geldin kral. İsmini mi değiştirdin? Kayseri'nin Talas'tayım Timur. Mobile Valorant oynanır mı? Mobile
Bomba!
Mobile Valorant oynanır mı? Niye oynanmasın ya? Ama çok yorar adamı. Ben niye şerif alıyorum ki ilk eli ya? Hayırlı olsun kral. Diğerine ne oldu?
Uh, one
Ben de kocasına, ben kocasından da çalışıyorum. Kocasının neresindesin Timur? Biraz geldim Tamer, aynen. Fazla hata geli oldu, ban yedim. <laughs> Geçmiş olsun kral.
B'de
Arkadaşlar hala iki bin yüz abone olamadık ya. iki bin yüz abone olmamıza son dört kişi. Abone olmayanlar abone olabilir mi rica etsem YouTube'dakiler? Ha vallahi ama bilgisayar bana direkt ban yiyecek. İnşallah yerler. Yeni başlayan bir iki haftada alışamaz Valo'ya. En büyük fener. Muhammed Kaya maalesef kardeşim ben tek oynuyorum.
Neredesin?
Aleykümselam Specs, hoş geldin kardeşim.
Hit times fifty. Two more in main. Room also A.
Yersin kardeşim, sövmeyin adamları.
One has a Spectre. Maybe other has Bulldog.
Bomba!
Return B maybe.
bir düşman kaldı.
A F K.
Here. Adam buradaymış ya. Hiç görmedim de. Boş oyun falan. Sen nasıl? Hayat nasıl? Vallahi iyi kral şükür.
Son otuz saniye.
İki, iki yerden yayındayız. Aynı anda çalışıyoruz. Daha ne yapalım? Bilmiyorum abi, yeni geldim ben Ankara'dan ya. Doğrudur kardeşim. Ben de yeni geldim. altı ay oldu. En büyük Fener Tamer'cim. Görüşürüz Melike, kendine iyi bak. Alfa görüşürüz kardeşim.
Cypher. He, wa- he wasn't taking it.
Son.
Monitör yüz seksen hertz. yüz seksen hertz son Türk. Arkadaşlar YouTube'dakiler. Size zahmet olmazsa YouTube'dakiler. Size zahmet olmazsa sistemi yapacağım ya. Yapacağım, daha yapmadım. Size zahmet olmazsa şu kalp konfeti atabilir miyiz arkadaşlar? Rica ediyorum ya. YouTube'dakiler kalp konfeti atabilir miyiz? Şu yayını bir hype'layalım. Bilmiyorum ki şu an toplasın hepsi kırk bin vardır. Aynen kardeşim aynen. Koşa koşa kafama at aynen kardeşim.
Push B.
TikTok'u saldım ya kral.
Nice.
TikTok'a kazandığımızın yüzde yetmişini TikTok'a veriyorsun. Ne gerek var? Burada daha iyi. Boş ver.
Fucking hell, forty. <laughs>
İşlemci ne? Ryzen beş yedi bin beş yüz F.
Savunucular kazandı.
Thanks for the game. Well played.
Vallahi inşallah olurum da sizi unutmam kral. İnşallah olurum yani. İnşallah olurum da unutmam vallahi. Hayırlısı neyse olsun ya. Oruçlu değilim kardeşim. Şu bilgisayarın özelliklerini bir şey yapacağım ya. yirmi üç K P verdin lan, iyi. Güzel, good job. Aha sinek kapan uğuru, kıvrak bela Odin.